Herkese merhaba. Remax Pasha Ofisi'nden gayrimenkul danışmanınız Türkan Söyler. Bugün size tanıtmak istediğim daire 2+1 85 metrekare alana sahip bahçe katı. Bulunduğumuz bu alanda 40 metrekare gayet geniş bir salona sahip. Diğer özellikleri yerden ısıtmalı, kombili, 2 banyo, 2 WC, bir tanesi ebeveyn banyolu, market, okul, camiye yürüme mesafesinde, merkezi konumda olan bir yer burası. Yerinde sunum için beni arayınız. Görüşmek üzere, herkese sevgiler, selamlar.